There's a whole fleet of them. Look on the S A. My gosh.
Pentagon'dan U F O görüntüleriyle ilgili çok konuşulacak videolu açıklama geldi. Amerikan Savunma Bakanlığı U F O görüntüleri yayınladı.
Echo six one Tango Small J Bravo.
Pentagon, biri iki bin dört yılında, diğer ikisi de iki bin on beş yılında çekilen ve emekli bir pilotun U F O olduğunu iddia ettiği görüntülerin varlığını doğruladı.
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow. Look at that, man.
Amerikan Savunma Bakanlığı yayınladığı videolarda görülen hava aracını tanımlanamayan hava olgusu yani U F O olarak niteledi.
Flying out to the west.
Görüntülerin kamuoyunu aydınlatmak amacıyla paylaşıldığı ifade edildi.
Flying out to the west.
Videolardaki uçan cisimlerin niteliğine yönelik bilgi olmadığı ve bunların tanımlanamayan statüde kalmaya devam ettikleri belirtildi.
Echo six one Tango Small.
Öte yandan Pentagon'un iki bin yedi ila iki bin on iki yılları arasında bir U F O tanımlama programını sonladığı belirlenmişti.
Gosh, dude. Wow. Look at that.